Ankara'nın coğrafi işaretli lezzetlerinden çubuk turşusu için salatalık hasadı başladı. Salatalıklar kadın çalışanların maharetli ellerinden geçerek turşu haline getiriliyor. 15 ülkeye de ihraç edilen ürünler bölge ekonomisine katkı sağlıyor. Peki dillere destan turşunun üretim aşamaları nasıl gerçekleşiyor? İşte o süreci muhabir arkadaşımız Esra Hatice Yılmaz Çubuk Belediyesi'ne bağlı turşu kurulum atölyesinden aktaracak bize.
Ankara'nın Çubuk ilçesindeyiz. Çubuk denince son yıllarda akıllara ilk gelen şeylerden bir tanesi hiç şüphesiz çubuk turşusu. Lezzeti coğrafi işaretle tescillenmiş çubuk turşusunun üretim atölyesindeyiz. Burada tüm üretim aşamalarını gözlemlemek mümkün. Tarlada bin bir emeklerle üretilen, çiftçilerin alın teriyle, emekleriyle üretilen salatalıklar bu atölyeye getiriliyor. Burada çeşitli işlemlerden geçirilerek Türkiye'nin farklı noktalarına ve dünyada farklı bölgelere, farklı ülkelere ihraç ediliyor. Şu anda kameraman arkadaşım Furkan Aydın'ın ekranlarınıza getirdiği aşama temizleme aşaması. Burada salatalıklar kirlerinden, çamurlarından ve topraklarından arındırılıyor. Bu işlem oldukça önemli. İlk aşama olarak gözlemleniyor. Bu işlemin ardından, temizleme işleminin ardından iğneleme kısmına geçiriliyor. İğneleme işlemi de salatalık turşusunun önemli aşamalarından biri olduğunu söylemek mümkün. Nitekim iğneleme sayesinde turşuların fermente edildikten sonra, işlemden geçirildikten sonra o tatlı, çıtır kıvama ulaşmasını sağlıyor. Burada bu atölyenin bir pilot atölye olduğunu söylemek mümkün. Girişimcilere, kadınlara burada eğitimler veriliyor. Buradan sonra burada eğitim alan, burada salatalık turşu, çubuk turşusunun püf noktalarını öğrenen kadın girişimciler kendi girişimlerini, kendi oluşumlarını kurabiliyorlar. Bu salatalıkların, çubuk turşusunun Türkiye'nin farklı bölgelerine, farklı noktalarına gönderildiğini söyledik ve tabii ki ihracat başarılarına da değinmeden olmaz. 15 farklı ülkeye ihracat yapıldığını söylemek mümkün. Bu ülkelerin başında Amerika Birleşik Devletleri, Katar, Kuveyt, Dubai, Brezilya ve Irak gibi farklı coğrafyalar söz konusu. Çubuk turşusu sofralara lezzet katıyor. Türkiye'nin adını bir kez daha dünyaya duyuruyor diyebiliriz. Toplam üretimin %20'sinin ihraç edildiğini söylemek mümkün bu noktada. Yurt içinde ve yurt dışında toplamda 1 milyar liralık satış hacmine sahip olduğunu söyleyelim. Coğrafi işarete sahip, lezzeti tescillenmiş çubuk turşusunun üretim aşamalarından bahsettik. Türkiye'nin her noktasına gönderildiğinden ve 15 farklı ülkeye ihracat yapıldığından bahsettik. Bu noktada sözü yeniden size bırakalım.